Cümleten iyi akşamlar. Bugün ayın 15'i 2024 Aralık. Bugün MACKO hisse senedi analizi yapacağım. Elimden geldiğince. Olur mu olmaz mı? Belki kendi çapımda bir başlangıç. İlk video, deneme. Bir şeyler deneyeceğiz işte ya. Arkadaşlar 105 105.95 direnç. Onun üstündeki hareket 108 liraya götürür. Kısa vadeli bunlar. 108'in üstünde de 110 lira direnç. Tutana temel olarak güzel bir firma. Sürekli bir vizyon olan bir firma. Yapay zekası, ondan sonra ya spor eğlence olsun, startuplar olsun. Türkiye'deki tek spor eğlence hisse senedi olarak geçiyor. Teknik olarak 100 liranın altındaki kapanışlar bizi 94, 95 civarlarına indirir. O da şuradan belli. Şuradan belli işte. 90, şuradaki dirence indirir. 93, 94, 95. O banda indirir. 100 liranın altındaki kapanışlar. Takas olarak şöyle bir şey var. Takas olarak bir aylık takasa baktığım zaman Merin Banko 101 lira. Ak Yatırım'da 107 lira. 101 lira. Ortalama takas maliyeti 101, 102 lira de. Satanlar tacirler TEP. Bunlar tacirler TEP info iş Virman. Virman mallarını satıyorlar. O virmanlar da kimin virman malları derseniz Garanti Info yatırım fonlarının malı Bankof'a, Deutsche Bank'a, Ünlü'ye geçiyor. O takası nasıl anlarsanız şuradan bakıp ideal veri platformu üzerinden oluyor. Kasa buradan bakıyorum. Bank of America yatırım finansman, TEP, Citibank, satanlar TEP iş, yatırım fonları, yatırım fonları bak belli. TEP vardı zaten. O tacirler belli. Tacirler yatırım fonu işte. Buradan takastan yatırım fonlarının malı alttaki 5. 6. 7. sıradakilere dağıttığı görülmektedir. Bu mal değişimi. Hikayesi olan kağıtta mal değişimi olur. Belli bir seviyede bir fonlar malları bir doyum noktasında teslim ederler. Ondan sonra yabancı alır yukarı götürür. Öyle yorumlanır. Sesim kötü mü geliyor bilmiyorum. Şu an kayıt aşamasındayım. İlk defa bir video çekiyorum. Haberiniz olsun. Maçko'da teknik olarak 105 106'nın üstü. 109 110, 100'ün altı 94 lira. Şu an için herhangi bir olumsuzluk görünmüyor. Diyeceklerim bu, kime derseniz. Ben olumlu görüyorum. Bilginize iyi akşamlar diyorum. Video kısa oldu, haberiniz olsun.